Sana bir şey soracağım. Niye beni ihbar etmedin? Sen de bir kaçaksın çünkü. Kaçaksın değil mi? Kaçaksın.
Kaçak değilim. Hapisten yeni çıktım.
Suçun neydi?
Suçum yok.
Kaç yıl yattın?
12. Sonra şartlı tahliye.
12 yıl hiçbir şey yapmadan.
Yaptım. 2 kişiyi öldürdüm.
Ve suçlu değilsin, öyle mi?
Hayır yok. Biri karımdı.
Öbürü de onun aşığı. Değil mi? Hiç soru sormadın bana. Sormaman daha iyi. Yalan söylemek zorunda kalmıyor insan. Benim buradan gitmem lazım.
Ne zaman?
Yarın sabah.
Niye?
Ne demek niye? Ömrümün sonuna kadar burada kalamam değil mi?
Yerinde olsam bir yere kıpırdamazdım. Kalırdım burada.
Yerimde değilsin.
Sen bilirsin. Neyse. Ben yatıyorum. İyi geceler.
Ne oluyor be?
Gitme.
Derdin ne senin?
Gitmeni istemiyorum. Gitme. Gitme.
Gidiyorum. Şimdi gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya bırak!
Hiçbir yere benimle kalıyorsun.
Ya bırak manyak!
Burada benimle kalıyorsun.
Bırak! Bana ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Manyaksın sen. Adi bir sapıksın.
12 yılın 12 yılı hücrede tek başına geçti. İlk defa buraya bir insan geliyor.
Ben gelmedim. Sen beni buraya getirdin.
İyi de işte hayatın kurtuldu, ne güzel.
Ne yani, hayatımı kurtardın diye ömrüm boyunca senin kölen mi olacağım?
Yo, burada kal. Sadece, sadece burada kal. Hepsi o. 12 sene. Hücrede 12 sene tek başına. Dersin ki kendi kendine. Bir gün buradan çıkacağım. Ve çıkınca da mütemadiyen deli gibi konuşmaya başlayacağım. Sürekli konuşacağım deli gibi. Hep konuşmak istersin. Ve sonunda çıkarsın da. Ama bir bakmışsın ki bütün bildiklerini tek tek unutmuşsun. Kelimeleri tek tek unutmuşsun. Sonra yeniden susarsın. Ondan sonra bir gün biri çıka gelir karşına. Bir gün biri gelir. Ve tekrar kelimeleri hatırlarsın. Tekrar konuşmaya başlarsın. Ondan sonra izin veremezsin gitmesine. İzin veremezsin. Hepsi bu.
Kahretsin. Allah belanı versin.